Yeni videomuzdan herkese merhabalar. Kanalıma öncelikle hoş geldiniz. Ben uzman fizyoterapist Enes. Bugün sizlere fıtık üzerine merak edilen iki önemli soruyu cevaplayacağız. Bunlardan birincisi fıtık şikayetiyle gelen hastalarımın en çok sorduğu ve son zamanlarda da özellikle bu kayropraktik uygulamanın artmasıyla fıtığı elimizle yerine yerleştirebiliyor muyuz? Bu sorulmakta, bu merak edilmekte. Ve ikincisi de son zamanlarda kullanımı çok sık artan ve reklamlarda da çok geçmeye başlayan bu fıtık kremleri. Bu fıtık kremlerinin o fıtık bölgesine ulaşıp orayı tedavi edip etmediği ya da ulaşabildiği mi, bu çok merak ediliyor. Bu noktada bu kremi kullananların biz kandırılıyor muyuz yoksa boş yere mi kullanıyoruz gibi sorular bize sormakta. Bu iki soruyu sizler için inceledik ve cevapladık. Şimdi geçelim bu iki sorunun cevabına. Anatomik olarak yumuşak ve oldukça hassas yapıda olan sinirlerimiz omurga kemiklerimiz ve bu bölgedeki bağlar kaslar tarafından korunmakta. Şu anda diskimizin ortasında yer alan, içinde yaklaşık %80 su bulunan jelatinöz bir yastıkçık yer almakta. Bu yastıkçığın görevi üzerine binen yükleri bu etrafında yer alan elastik kuvveti yüksek olan soğan halkaları görünümündeki yapıya aktarmak ve böylece üzerine binen yükü dağıtmakla görevli. Şimdi omurgalar arasındaki bu kıkırdak dokular yaş, kişisel alışkanlıklar, meslek gibi sebeplerle zaman içerisinde yıpranıp parçalanabiliyor. Ve bu bel fıtığı dediğimiz rahatsızlıkta omurlar arasındaki kıkırdak dokunun bu elastik soğan halkası görünümlü yapının yıpranması veya zorlanması nedeniyle artık yırtılması söz konusu ya da artık daha ileri seviyesi kopması gerçekleşmekte ve daha da ileri seviyesi artık yerinden kayması sonrası dışarı çıkması olayı gerçekleşmekte. Şimdi asıl sorumuza gelecek olursak, bel fıtığı tanısı konulan hastaların bana en çok sorduğu iki sorudan bahsettim. Bunlardan birincisi, bu fıtık elle yerine yerleştirilebilir mi? Şimdi omurgamızda disklere şu şekilde baktığımızda sadece kenarlardan direkt elle ulaşılabilir gibi gözükmekte. Buna rağmen işin aslı böyle değil ne yazık ki. Fıtığın bomba yapacağı iki alan var. Bunlardan birincisi merkez dediğimiz alan, diğeri de diskin korunmasının en zayıf olduğu kenar bölgeleri. Şimdi fıtık özellikle tam merkezden bu stenoz dediğimiz rahatsızlıklarda taşmışsa kemiklerden dolayı direkt buraya ulaşmak zaten imkansız. Eğer fıtık merkezde değil de daha çok kenarlarda olduğunda ise buraya ulaşabilir miyiz? Bu da biraz zor gözükmekte. Çünkü bu fıtığa ulaşabilmemiz için birçok kas grubunu geçmemiz gerekecek. Bu yaklaşık 4 tabaka kas grubu demek. Bunu animasyon üzerinde gösterdiğimizde Bu dört tabakaya aşıp fıtığa ulaşmak neredeyse imkansız. Eğer yani bu çocuk olabilir, çok zayıf bir birey de olabilir. Bu kas gruplarını geçebilmek mümkün mü? Geçebildiniz diye varsayalım. Yine bunu geçtikten sonra karşımıza kemiklerimizin etrafındaki bağ dokular karşımıza çıkmak. Eğer bir de fıtık patlamış ve patlayan sıvının bir yer değiştirmesi söz konusuysa bunu el ile tekrar yerleştirmek tamamen imkansız hale gelmekte. Zaten böyle bir durum söz konusu değil. Burada bahsettiğimiz kas tabakaları çok kalın kaslar. Bundan dolayı bu kasları aşarak fıtığını iyileştirdiğini iddia eden kimselere çok tenezzül etmeyin derim. Aynı şekilde kremlerde de söz konusu. Kremlerin de bu kas tabakalarını özellikle fıtığı iyileştirdiğini, fıtığı yok ettiğini iddia eden kremlerin de bu kas tabakalarını, bağ dokularını aşıp fıtığa ulaşması ve tedavi etmesi de imkansızdır. Kas gevşetici, ağrı kesici özellikle kremlerin etkisi fıtıkta nasıl? Bunlar kas düzeyine kalarak orada korumaya almış kasları rahatlatarak hiç olmazsa diske binen biraz o kompresif dediğimiz böyle baskılayıcı kuvvetleri hafiflettiğinden dolayı fıtığın iyileşme döneminin hızlandırılmasına katkı sağlayabilmekte. Özellikle son zamanlarda bu kayropraktik uygulamalarına da çok yaygınlaştığı için bu YouTuber'ların da bununla ilgili çok video çektiği için bir toplumda buna bir merak oluştu. Sadece bunu yaptırmak için bile mesaj atan bireyler var.
Biraz daha şöyle çek. Aşağı kaldırma.
Bunlar benim tek söylediğim tek bir seansta iyileşme diye özellikle böyle fıtık gibi etkilenim geniş olan rahatsızlıklarda tek bir seansla iyileşme diye bir şey söz konusu değildir. Tek bir seans ya da bir hareketle, bir kayropraktik uygulama ile bu fıtığı o uygulama ile yerine yerleştirme durumu söz konusu değildir. Eğer bir fıtığınız varsa ve bunu elle tedavi ederek tekrar eski yerine yerleştirilebileceğini söyleyen kişiler çevrenizde varsa bu kişilere inanmayın. Bunları tavsiye edenlere de inanmayın ve bu videomuzu onlara önerebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve lütfen bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.